Merhaba arkadaşlar, Don't Starve bir dokuza hoş geldiniz. En son e, on on yedinci gündeydik ama ben e, önceden bir bir sadece bir e, fishing rod yapmıştım. Olta. İki tane balık tuttum. Ondan sonra başka bir şey yapmayacağım. Ş- şimdi ben bu balıklarla şey yapacaktım. Fish sticks denilen bir yemek var. Ondan yapacaktım. Çok güzel. Ee, niye videoda yap videoda yapıyorum? Çünkü sizin de yapımını görmenizi istiyorum. Siz de görün, yaparsınız. Hmm, güzel bir yemek. Baya güzel. Şimdi ben en son bir örümcek ağı toplayacaktım da toplayamadım. Akıl sağlığım biraz düşüktü. Onu hemen yükselteyim. Çiçek. Bu alanda pek çiçek olmuyor mu? Ee, şu petalsları, çiçekleri. A gelin, a gelin. Gelin konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız. Gelin konuşacağız. Sizinle bir iki çift lafım var size. Al bu. Laflarım budur. Gelin. Öf ya. Bu niye burnumu çekmek zorunda kalıyor? Allah. Neyse şunu da toplayayım onları. Şimdi benim bir şey bırakmam gerekecek. Büyük olasılıkla etleri bırakacağım. Aslında etleri bırakmayacağım. Direkt glandları bırakacağım. Gelin. Allah koydu. Aslında onun koymasını istiyordum. Kendimizi bir iyileştirelim. Çünkü bu o onu şey yapmak istiyordum. Allah'tır bu var, bu var, bu var, bu var. Gland, gland, gland. Neyse. Bir dahaki sefere bıraktık şansımızı. Bir tane örümcek ağıyla geri dönüyoruz. Çok kötü. Touchstone'um varmış, tamam. Ödüm koptu, Touchstone gitti. Varmış. Bir an niye öyle bir his gerçekleştirdim bilmiyorum. Şu gördüğünüz gibi bu fish sticks çok güzel açlık ve can dolduruyor. Açlık pek iyi doldurmuyor da can güzel dolduruyor. Can süper dolduruyor. Süper can dolduruyor. Süper güzel can dolduruyor. Şunu şuraya fırlat gitsin.
Diğer iki örümcek ağını fishing rod'u harcadım. Uyuyacağım diyecektim de enerji filan hepsi tıkırında. Uyumayacağım. yirmi altı, iki tane daha altı var ondan sonra. Şimdi bu bölüm ben o Winter Hat'i yapacağım abi. O Winter Hat'i ben bu, bu bölümü yapacağım. Bu bölüm. Bu bölüm ben kendime söz verdim. Bir dakika. Önce bir, bir follow hat yapayım. Hatırlarsanız geçen bölüm e, bir tane buffalo öldürmüştük. Ondan da beefalo horn çıkmıştı. Şimdi beefalo hat'imi yaptım ben. Ama tabii bu kış giymeyeceğim bunu. Bunu bir, bu kış giymeyeceğim. Yemeyeceğim Fish Sticks'i, her şey var. Can için kullanacağım bunu. Arkadaşlar bu e, kış için hazırlığa geçeceğim bir gün bugün. Aa geç. Ay ne kışı. Maden hazırlıklarına bu bölüm geçeyim ben. Bu bölüm değil de sonraki bölüm geçeyim ben. Maden hazırlıkları. Çünkü abi bu madenler çok önemli ya. Madende çok güzel şeyler var. Güzel silahlar, güzel zırhlar var. O yüzden ihtiyacım var madene. Şunu isteyeyim koyayım. Şimdi ne yapalım gece? Gece bir şey yapmayalım. Gece bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi ay birden çıldırdım be. Tamam. Şimdi kendimizi biraz bilime adayalım, değil mi? Ee, Garland e, çiçek şapkası bildiğiniz. Ondan da bir ara yapayım. Ama ilk önce tabii ki Winter Hat. Onun için dört tane örümcek ağı istiyor ve örümcek ağı sıkıntı olmaya başladı. Bakayım şurada. Aa orada da örümcek varmış. Tamam. Tamam o zaman. O iş o iş bende abi. Aa! Dur. O kara delik nerede abi? Aa şurada kötü çiçek çıkmış. Dur. Onu da bir ara keselim. Şuna girince sanırım şuraya çıkıyordu ve ben şuradan o örümcek örümceği kesebilirim. Bir dakika ya. Aşağıdaki örümcek. Aa o aşağıdaki örümcek. Dur dur yanlış söyledim. O aşağıdaki örümcek benim örümcek.
Ee, tamam. O aşağıdaki de gideceğim. Ya da buna mı gideceğiz abi sürekli? Dur aşağıdaki, hem aşağıdaki de hem buradaki de gideyim. İlk aşağıdaki de gideyim çünkü aşağıdaki uzak. Meat Steve'i yanıma alacağım. Orada yiyeceğim. Gömeceğim mideye şöyle. Hatta şimdi göm. I might. Karşınızda Heavy Pedrick. Dırırırırır. Du dırı du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Normal Pedrick'e dönmeden hemen koşup e, örümcek ağlarımı almam lazım. Çok fazla damage vuruyor çünkü örümcekler normal Pedrick'te. Ya Pedrick'te aşırı damage vuruyorlar. Ama P Heavy Pedrick'te full. Full dalıyorum hemen. Dalsak da e, neredeyse bir canımız gidiyor. Oha! Canım gidiyor lan. Canım gidiyor. Allah'ım lütfen olmasın. Lütfen o bug'la tekrar karşılaşmayayım. Lütfen. Bak o bug'ı istemiyorum abi. Dur yakalanmadık. Bir dakika. Bir tane yiyeceğim. Allah bug'a yakalandık. Dur. Allah'ım böyle bir bug var ya. Bu bug'dan nefret ediyorum. Durduk yere canım gidiyor ya. Dur örümcekler bir kez vursun bana. Vurun bir kez. Ha. Oha hala gidiyor. Geber. Şunu yedim. <coughs> Gel gel ete ihtiyacım var. Hem et hem örümcek ağı. Merheme ihtiyacım yok. Merhemle doldurmuyorum zaten canımı. Hadi bakalım gelin la. Abi durduk yere canım gidiyor ya. Böyle kötü bir şey olmaz. Olamaz. Heavy Pedrick yüzünden mi oluyor acaba? Böyle çok büyüyünce acaba durduk yere canın mı gidiyor? Tamam canın can kapasiten artıyor mu? Bir dakika. Allah'ım. Can kapasitesi artınca durduk yere canın gidiyormuş. Onu, onu da öğrenmiş oldum. Tamam o zaman bir daha Heavy Pedrick olmayacağım abi. Heavy Pedrick'i çöpe atıyorum. Heavy Pedrick bir, bir kenara artık.
Ha, dur ben şimdi anladım. Heavy Pedrik'likten değil. Bak şimdi Pedrik'leşeceğim. Yo. Allah'ım! Can gitmeye devam ediyor. Ben ne yapacağım? Gitmiyor. Tamam iyi. Tamam. Demek ki bu bug değilmiş arkadaşlar. Bu e, Heavy Pedrik'te olan bir şeymiş. Canın fullenince o can yavaş yavaş. Ah bak ben biliyordum. Bakın o can yüz doksan dokuz olduğunda e, siz tekrar normal Pedrik'e dönüyorsunuz ama biraz bek biraz gecikiyor tabii. Şimdi ben şu ağacı kestim. Aa dur, bunu yakma. Bunu yakarım sonra. Yakma. Yakarım diyeceğime yakma dedim. Şimdi şu örümcek ağını da al. Monster Meat'i, canavar etini şuraya koy. Tamam. Bir dakika. Şu canımı arttırayım, enerjimi. Tamam. I might. Karşınızda Heavy Pedrick. Dırırırı, dırın, dırın. Tamam. Şu ee, Winter Hat. Dırırırın, dırın, dırın, dırırırın, dırın, dırın. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.